Belgrad hem tarih hem de modern yaşamın iç içe geçtiği bir şehir. Eğlenceli sokakları, sıcak insanları ve zengin kültürüyle keşfedilmeyi bekliyor. Hazır olun çünkü bu şehirde her köşe başında yeni bir macera sizi bekliyor. Belgrad Cumhuriyet Meydanı, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'ın en güzel yerlerinden biri ve Belgrad'ın en önemli merkezi meydanlarından biri. Kültürel ve tarihi açıdan büyük öneme sahip. Belgrad'ın Starigrad eski şehir bölgesinde yer alıyor burası. Osmanlı döneminde bu alan İstanbul Kapısı'nın bulunduğu yermiş. on dokuzuncu yüzyılda Sırbistan bağımsız olduktan sonra meydan haline getirilmiş. Sırbistan Ulusal Tiyatrosu Sırbistan'ın en önemli sanat kurumlarından biri. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş. Meydanın tam ortasında da Knez Mihailova anıtı. Sırbistan'ı Osmanlı egemenliğinden kurtaran Prens Mihail Obrenovic'in heykeli var. Burası Belgradlar için popüler bir buluşma noktası. Kod Konja se vidimo, atın altında buluşalım diyorlar. Şehrin en işlek noktalarından biri burası. Hemen yakınlarında alışveriş caddesi Knez Mihailova var. Çeşitli kültürel etkinliklere, kutlamalara, protestolara ev sahipliği yapan bir yer. Meydan, Belgrad'ın tarihi dokusunu hissetmek ve şehri keşfetmeye başlamak için en iyi noktalardan biri. Belgrad'ın en popüler caddesi olan Knez Mihailova, alışveriş yapmak, kafelerde oturmak ve sokak sanatçılarını izlemek için harika bir yer. Bu cadde boyunca yürürken on dokuzuncu yüzyıldan kalma binaların zarafetini hissedebilirsiniz. Ayrıca cadde boyunca birçok restoran ve kafe bulabilirsiniz. Burada Sırp mutfağının lezzetlerini deneyebilirsiniz.
Like pedeset dinara,
Ne bileyim.
Terazi anıtının önündeyiz. Neden buraya terazi denmiş? Bakın burada bir, bir anıt var, bir çeşme var. Terazi çeşmesi ya da terazi anıtı deniyor. Ee, böyle denmesinin nedeni e, bunun altında bir mahzen var ve bu mahzenden su bölgelere çeşitli şekilde dağıtılıyor ve eşit bir şekilde dağıtılıyor. O yüzden ölçülü, terazili, terazisi olan bir anıt. bin sekiz yüz altmıştan beri var. Bölgeye adını vermiş. Hemen karşımızdaki parkın adı Terazi Parkı ve hemen yanı başında da muhteşem güzel bir otel var. Dış süslemeleriyle Otel Moskova. Bütün ihtişamıyla, görkemiyle. Tarihi doku çok güzel korunuyor bu şehirde. Belgrad tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Roma İmparatorluğu'ndan Osmanlı İmparatorluğu'na, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na kadar pek çok kültür burada iz bırakmış. Belgrad'ın simgelerinden biri olan KALEMEGDAN Kalesi, Sava ve Tuna nehirlerinin birleşim noktasında yer alıyor. Türkler açısından önemi bin beş yüz yirmi birde Kanuni Sultan Süleyman döneminde fethedilmiş, bin sekiz yüz altmış yedi yılına kadar Osmanlı egemenliğinde kalmış. Bu tarihi kale şehrin en yüksek noktasında bulunuyor ve muhteşem bir manzara sunuyor. Kale içinde yürüyüş yapabilir, tarihi kalıntıları keşfedebilir ve park alanında da dinlenebilirsiniz. Ayrıca kale içinde bulunan Belgrad Kalesi Müzesi'ni de ziyaret edebilirsiniz.
Kalemegdan'ı gezerken bu tarihi mirası keşfedebilir ve şehrin muhteşem manzarasını seyredebilirsiniz. Dünyanın en büyük Ortodoks kiliselerinden biri olan Saint Sava Katedrali, etkileyici mimarisiyle dikkat çekiyor. İç mekanındaki mozaikler ve ikonalar ziyaretçileri büyülüyor. SKARLİJA, on dokuzuncu yüzyılda doğan bir sanatçı cenneti. Taş döşeli sokaklarda zamanın durduğu bir masal. Burası Sırp edebiyatının devlerinin şiirler yazdığı, aktörlerin sabahlara kadar sohbet ettiği bir zaman tüneli. Her taşın altında bir hikaye saklı.
Yerel bir sanatçının deyişiyle SKARLİJA, Belgrad'ın kalbinde çarpan bir şiirdir. Taşların fısıldadığı hikayeler, rakı kadehlerinde eriyen anılar. Burada geçmiş ve şimdi bir akordeon melodisinde buluşur. Günün son ışıkları Tuna Nehri'nin sularına veda ederken, Belgrad bize unutulmaz bir tablo hediye etti. Bu altın saatlerde Avrupa'nın en güçlü nehrinin kıyısında tarihin ve doğanın buluştuğu o anı yaşadık. Ardından Sava Nehri'nin koynuna daldık. Karanlık çökerken nehrin üzerinde dans eden ışıklar bize şehrin kalp atışlarını fısıldadı. Kıyıdan baktığımızda Sava'nın sularına yansıyan Belgrad, modernliğin ve geçmişin aynı suda buluştuğu o sihirli an. Ve nihayet KALEMEGDAN. Asırlardır şehri koruyan bu kadim kale, gece giydiği ışık elbisesiyle bize göz kırptı. Taş duvarların üzerinde dans eden altın ışıklar, her bir taşın anlattığı hikayeleri bugüne taşıyor sanki.
Belgrad bize şunu fısıldıyor. Ben iki nehrin kıyısında kurulmuş bir şarkıyım. Tuna'nın gücüyle beslenen, Sava'nın zarafetiyle süslenen bir şiirim. Ve Kalemegdan'da her taşında tarih yatan bir destan. Bu şehir, nehirlerin kucaklaşması gibi geçmişle geleceği kucaklıyor. Ve biz bu kucaklaşmanın tanıkları olarak bir parçamızı burada bırakıyoruz.